Evet, merhabalar, güzellikler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Hoş geldin Ceylin, hoş geldin Aysu'cum. Nette bir problem vardı. O yüzden bir sorun yaşandı, bağlanamadım az önce. O yüzden 1-2 dakikalık bir gecikme yaşadık. Özür diliyorum sizlerden. Nasılsınız? Keyfiniz, saatiniz yerinde mi? Önce onu soralım. Sıhhat çok önemli, sağlık çok önemli, keyifler çok önemli. Özellikle de şu günlerde biliyorsunuz. Güzel bir yayın olsun hep birlikte, hepimiz için daha doğrusu. Güzel şeyler konuşalım istiyorum elbette ama her zamanki gibi çok güzel şeyler konuşamayacağız. Evet, çok şükür bugünümüze, Allah bugünümüzü aratmasın. Öyle de dileklerde bulunalım. Yine kahve içiyorum. Lütfen kusura bakmayın. Çünkü biliyorsunuz artık soğuklar başladı ve rahatsızlıklar bir türlü bitmiyor, tükenmiyor. Ceylin'cim sende durumlar nasıl? İnşallah sen de iyisindir. Bay Baytar'ı henüz göremedim. Herhalde birazdan gelir. O kaçırmıyor normal şartlarda, önemli bir işi yoksa. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada canlı yayınıma başlamadan önce, daha doğrusu konulara başlamadan önce yayınımı beğenirseniz, kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevineceğim. Güzellikler ve bol bol yorum yaparsanız beni dünyanın en mutlu insanı yapabilirsiniz. <laughs> Beni mutlu etmek aslında bu kadar basit. Teşekkür ederim Aysu'cum. Teşekkür ederim. Hepimizin yüzü gülsün inşallah. Yani yüzümüz gülmezse de ne olacak? Böyle somurtuyoruz sürekli olarak. Biliyorsunuz daha önce yapacaktım canlı yayın ama ay, nasıl söyleyeyim yani insanların gerçekten hani akıl sağlığıyla falan oynanıyor şu dönemde. Ruh sağlığıyla oynanıyor. Dolayısıyla bedene de yansıyor. İşte o şekilde insanlar antidepresan kullanmaya başlıyorlar. Geçenlerde haberlerde görmüştüm. Türkiye'de antidepresan kullanım oranı neredeyse %67 oranında artmış. Korkunç bir rakam yani. Herkes, hemen hemen herkes kullanıyor demektir bu. Başka türlü de zaten hani normal şartlarda yaşayamıyoruz, yaşayamayacak duruma geldik. Hoş geldin Bay Baytar. Az önce senden bahsettim zaten. Çok önemli bir şey olmadığı sürece mutlaka katılır canlı yayınıma diye. İnşallah senin de keyfin saatin yerindedir.
Evet, besinler de bozuluyor Ceylin, doğru söylüyorsun. Ne yediğimizi bilmiyoruz, ne içtiğimizi bilmiyoruz. O yüzden bağışıklık sistemimiz de oldukça düşüyor. Özellikle de bu aralarda gerçekten yine salgın var. Biliyorsunuz, bilmiyorum sizler de hasta oldunuz mu ama çevremdeki neredeyse herkes hasta olmuş durumda ve geçmiyor. Geçmeyen bir gripten bahsediliyor. Bağışıklık sistemine çok fazla zarar veriyor anladığım kadarıyla. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Özellikle toplu ulaşım araçlarına biniyorsanız önlem olarak maske takmanızı tavsiye ediyorum. Evet, güzellikler. Venüs Koç burcuna geçiş yaptı dün itibariyle ve yaklaşık 5 ay süreyle Venüs Koç burcundaki seyahatine devam edecek. Peki böyle olduğunda konularımız ne olabilir? Birincisi kadınlar. Kadınlarla ilgili gündemler olacak, meydana gelecek. Genellikle güçlü kadın figürlerini çok görebiliriz bu 5 ay içerisinde. Kadınların çok daha fazla sesi çıkabilir. Kadınlar üzerinde baskılar artabilir. Buna karşılık olarak da kadınlar daha bir üst perdeden konuşmaya başlayabilir. Onun dışında topluluğa da yazdım. Kadın cinayetleriyle ilgili yine gündemler olabilir. O yüzden lütfen her birinizi uyarıyorum. Özellikle internet üzerinden falan işte yüzünü bile görmediğiniz, daha doğrusu yüzünü görüp de ama hiç tanışmadığınız insanlarla buluşmamaya kesinlikle gayret gösterin. Asla tasvip etmiyorum. Bu dönem çok tehlikeli bir dönem çünkü. Onun dışında sanat dünyası yine çok konuşulacak bu 5 aylık süreçte. Sanat dünyasındaki bazı isimlerle ilgili haberler, olaylar olabilir. Özel hayatlarında işte böyle sansasyonel haberler açığa çıkabilir sanatçılarla ilgili ama bunun dışında en önemlisi benim çok önem verdiğim konu sanatçıların bir tık daha sesinin çıkması çok olası gibi görünüyor. Yani bu 5 aylık süreçte sanatçıları daha fazla konuşurken görebileceğiz. Daha fazla işte belki tweet atacaklar, bilmiyorum, belki normal açıklamalar yapacaklar ama sanatçıları bu 5 ay süresince çok fazla göreceğiz, açıklamalarına tanıklık edeceğiz. Onun dışında medyada yani bu 5 aylık süreçte medyayla ilgili de çok gündemler olacaktır. Yalan haberlere dikkat edin. Zaten sene başından beri söylüyorum biliyorsunuz. Yalan haberlere çok dikkat edin. Her çıkan habere inanmayın. Mutlaka doğruluğunu araştırın. Ondan sonra inanırsınız ya da inanmazsınız. O da tamamen size kalmış bir şey. Çünkü bilgi deformasyonu çok fazla olacaktır. Özellikle 2025 yılı içerisinde.
Evet, IQ da gelsin. Sen de burada dur, IQ da gelsin Bay Baytaş. Evet, gündem konuları böyle olacak. İşte Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte bu alanlarda çok fazla gündemler olacak. Ayrıca askeri alanlarda da gündemler olacak, güzellikler, onu da belirteyim. Bunun dışında daha kapsamlı olarak söyleyebileceğim neler var? İkili ilişkilerinize biraz dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu dönemde çok sabırsız olabilirsiniz, tutkulu olabilirsiniz, direkt olarak bir şeyleri ön plana çıkarmaya çalışabilirsiniz ama bu tamamen yanıltıcı olabilir sizler açısından. Öyle söyleyeyim. Mesela biriyle tanışırsınız, aşık olduğunuzu zannedersiniz. İşte ölüyorum, bitiyorum onun için falan diye düşünürsünüz. Sonra bakarsınız herhangi bir şeysini görürsünüz, pat diye soğursunuz ve ilişkiniz yarıda kalır. Genellikle böyle dönemlerde ilişkilere çok başlanmaması gerektiği taraftarıyım daha doğrusu. İşte 5 ay sonra ya erteleyin mümkünse. Eğer bir ilişki yaşamak istiyorsanız, aşık olmak istiyorsanız, öyle bir niyetiniz varsa 5 ay sonraya eğer ertelerseniz sizin için çok daha iyi olacaktır, hayırlı olacaktır. Çünkü bu dönemde başlayacak olan ilişkiler ne yazık ki saman alevi şeklinde olacak ve bitecektir. Dolayısıyla hayal kırıklığına uğramanızı hiç istemem. O yüzden mutlaka en azından bu 4-5 ayı bir bekleyin, bekletin. <clears throat> Ondan sonra adım atmak isterseniz tabii ki atabilirsiniz. Evet, yani tepe noktaları da var. Merkür var, Uranüs var. Yani o çok fazla o şeylere girmek istemiyorum sevgili Ceylin ama şöyle, yani gündem çok çok karışacak. Öyle söyleyeyim. Çok fazla olaylar göreceğiz, çok fazla olaylar yaşayacağız. Çok fazla olumsuz olaylar göreceğiz. Olmaz dediğimiz şeyler evet olacak, onları da göreceğiz. Özellikle pik noktası yapması açısından söylüyorum. 23 Şubat'ta itibaren Mars tekrardan düz dönmeye başlayacak. Bununla birlikte bu gerilimler, işte protestolar daha da artacaktır. Bir üst perdeden olacaktır. Onun dışında en pik yaptığı nokta zaten söylediğim daha önce de 29 Mart itibariyle pik noktasına ulaşacaktır. Gündem çok yoğun olacak, çok karışık olacak. Hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum.
Gerçekten hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Her şeye hazırlıklı olmanızı tavsiye ediyorum. Bir şeyler çok hızlı bir şekilde yaşanacak. Yani birdenbire acaba yani bu ne olacak dediğimiz noktada onun ne şekilde olduğunu göreceğiz. Siyasette çok fazla gerilim artacak. Gerçek anlamda ama yani zaten artmaya başladı biliyorsunuz. Ama daha fazla artacak gerilimler, işte bu güç savaşları devam edecek. Bu güç savaşları sonucunda kim kazanacak, kim kaybedecek? Bunları zaman içerisinde göreceğiz, yaşayarak öğreneceğiz. İnşallah sevgili IQ, inşallah güzel günlerin bir an önce ülkemize gelmesini hepimiz canı gönülden istiyoruz. Santorini Adası, evet. Şimdi deprem konusunda zaten uyarımı yapmıştım sevgili Aysu, biliyorsun. Yani olası gibi görünüyor ama patlar mı? Ben çok ihtimal vermiyorum patlayacağına dair. Yani öyle bir şey görmedim. Haritalara sürekli bakıyorum biliyorsunuz. Patlama olacağını düşünmüyorum ama bir deprem olur mu? Yüksek ölçekli evet olabilir. O yüzden herkesin gerçekten çok dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Ülkemiz zaten biliyorsunuz deprem kuşağı içerisinde. Dolayısıyla özellikle Akdeniz, Akdeniz'i yine vurguluyorum. Akdeniz, Ege, Güneydoğu ve Doğu Anadolu, bu dört bölge biraz daha fazla dikkatli olmak zorunda. Tabii biz dikkatli olalım diyoruz da ne şekilde dikkat edeceğiz? Onun da bir cevabı yok açıkçası. Değil mi? Yani düşünsenize bir apartmanda yaşıyorsunuz. Apartmanın çürük olduğunu biliyorsunuz ama depreme dayanıklı bir daireye geçemiyorsunuz mesela çünkü ekonomik durumunuz el vermiyor. Ne yapacağız? Nasıl hazırlanacağız? Nasıl hazırlanalım yani ne yapalım? Dışarı çadır mı kuracağız, değil mi? Yani bir bakıma kaderimize terk edildik. Öyle de bir gerçek var. Evet, başka bakalım notlarıma hemen bakıyorum. Güzellikler. Söylediğim gibi yani dünya genelinde de bu böyle aslında. Koç burcu genellikle askeri hareketlilikler ve savaşlar demektir aynı zamanda biliyorsunuz. Şimdi Venüs burada olduğunda barışçıl çözüm arayışları biraz zayıflayabilir. Dolayısıyla bazı ülkeler daha agresif politikalar izleyebilir. Bakınız Trump Gazze üzerinde biliyorsunuz hak iddia etmeye başladı ki ben Gazze'nin ilerleyen zamanlarda zaten İsrail topraklarına katılacağını düşünüyorum. Bunu zaten biliyorsunuz daha önce de söylemiştim İsrail'in topraklarının genişleyeceğini.
Orta Doğu, Ukrayna-Rusya gerilimi veya Asya Pasifik bölgesinde askeri hareketlilikler artabilir. Güzellikler, bu söylediğimi lütfen not alın. Olduğunda Lale demişti dersiniz. Ülkemizde de aynı şekilde, onu da söyleyeyim. Bir hareketlilik var yani, olacaktır. Trump, evet, Trump maşallah, maşallah yani. Veriyor gazı, veriyor gazı. Ama söylediğim gibi, güzellikler, her milletin bir firavunu vardır. Amerika'nın da maalesef ki başına gelecekler varmış demek ki. Öyle söyleyeyim, sıyrılayım işin içinden. Evet, komşularıyla arası bayağı bir şey. Ayrıca zaten şeyi de demiştim, hani 2032 yılına kadar Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Dağınık Devletleri olarak artık hayatlarını sürdürecekler diye ki geçenlerde Kaliforniya'da öyle bir hareketlenme olduğu söylendi. Kaliforniya'da artık bir eyalet olmak değil, ülke olmak istiyor. Eğer onlar da bir ayaklanma söz konusu olursa diğer eyaletlere de sıçrayacağından eminim. Dolayısıyla bu öngörüm de doğru çıkacaktır. Ceylin'cim, <laughs> çok güzel sorular soruyorsun. İllaki bitecek. Yani ne olacaksa bu yıl içerisinde olacak güzellikler. Ne olacaksa bu yıl içerisinde olacak. Ve her zaman söylüyorum, ne olacaksa bizim hayrımıza olacak. O yüzden biliyorum çok endişelisiniz. Ama güzel şeyler göreceğiz. Öyle düşünürseniz en azından biraz bir nebze de olsa bu mutsuzluğumuz mutluluğa dönüşebilir. Evet, başka neler olabilir bakalım. Şimdi bu Venüs'ün Koç burcuna geçmesiyle birlikte liderler daha da şey olabilir, güzellikler daha da sert olabilir. Daha da cesur adımlar atabilirler, daha agresif açıklamalar yapabilirler. Dolayısıyla bu da dünya çapında politik arenada özellikle çok sert tartışmalara yol açar. Hızlı ittifak değişiklikleri de olabilir. Bu arada daha önceki yayınlarımda şey demiştim.
Amerika, Çin ve Rusya ile alakalı bir denge değişimleri, güç değişimleri yaşanabilir demiştim. Geçenlerde biliyorsunuz Çin bir teknolojik yapay zekayla ABD'ye çok yani küçümsenemeyecek derecede zarar verdi biliyorsunuz. Güç dengeleri değişmeye başlayacaktır dünya genelinde. Onu da belirteyim. Şimdi dış politikada, Türkiye'de de dış politikayla ilgili gerilimler yaşanabilir bu süreçte. Ekonomik anlamda yine çok zor, çok kötü günler bizleri bekliyor olacak. Onun dışında dövizde, işte para piyasalarında hızlı yükselişler, hızlı düşüşler olabilir, dalgalanmalar olabilir. Eğer yatırımcıysanız dikkat edin diye söylüyorum. Onun dışında toplumsal hareketlilik dediğim gibi daha da hız kazanacak, daha da üst perdeden artık hareketlenmeler başlayacak ve devam edecek. Yani önümüzdeki süreçte neler göreceğinize inanın şu anda yani kestiremeyeceğiniz bir dönemdeyiz. Çok şeyler göreceğiz, çok şeyler yaşayacağız. Ama söylediğim gibi sonucunda herkes mutlu olacak, herkes iyi olacak, herkes güzel olacak. Ama değişimler biliyorsunuz ki ne yazık ki sancısız olmuyor. Şimdi Venüs'ün Koç burcuna geçişiyle birlikte barışçıl hani çözümler çok fazla olmayacaktır güzellikler. Genellikle bütün liderlerin sertleşmesi söz konusu olacaktır. Dolayısıyla işte bir savaş yaratır mı sorusuna evet yaratabilir. Ama sürekli sorulan sorulardan bir tanesi de bana 3. Dünya Savaşı çıkar mı? Şu anlamda, yani şu durumda çıkmaz. Ama işte var olan savaşlarda bir artış yaşanabilir. İşte ateşkes yapıldıysa ateşkes bozulabilir. Böyle olaylar yaşamamız çok olasıdır. Özellikle 5 aylık süreç boyunca, ama ben yıl sonuna kadar bunların bu şekilde devam edeceğini öngörüyorum. Evet Ceylin, bekliyorum. Zaten 2 yıldır söylüyorum ben. 2025'te erken seçim, en geç 2026 diye. Ama ben bir Haziran ya da işte Eylül, Ekim gibi 2025 bekliyorum seçimi. Ama dediğim gibi 2026 garanti. Ama Haziran, Eylül, Ekim gibi ben bekliyorum açıkçası.
Ya keşke böyle güzel şeylerden konuşabilsek, güzel şeyler söyleyebilsem size ama şu an ne yazık ki haritalarda çok iç açıcı şeyler yok. Ne yazık ki. Güzellikler keşke söyleyebilseydim ama maalesef <laughs> söyleyemiyorum. Şimdi 23 Şubat'ta söyledim, Mars düz dönmeye başlayacak. Şimdi Mars'ın agresif enerjisi ve Jüpiter'in şimdi genişletici etkisi birleşecek güzellikler ve özellikle siyasi arenada hareketlenmeler yaşanması çok muhtemel olacak. Yani ben 23'ünden itibaren çok büyük hareketlenmeler, işte protestolar olacağını düşünüyorum. Ya da işte siyasette çok daha fazla gergin bir dönemin olacağını öngörüyorum. Tabii ne kadar sürecek? Seçime kadar sürecek yani. Bir seçim olana kadar bunlar devam edecektir. Yani Aysu'cum şu ayda yatırım yapmak çok mantıklı. Şöyle, eğer güvenebildiğin bir şeyse yatırım yapmanı tavsiye ederim ama tamamen hiç bilmiyorsan ve fikrin yoksa bu aylarda yatırım yapmanı tavsiye etmiyorum. Çünkü dediğim gibi Venüs'ün Koç burcuna geçişi işte hızlı bir dalgalanma etkisi yaratır piyasada. Çok yükselebilir ama aniden düşebilir. Dolayısıyla bu konuda çok iyi araştırmanı ve ona göre yatırım yapmanı tavsiye ediyorum eğer öyle bir düşüncen varsa. Hülya'cığım merhaba, hoş geldin. Evet, Ege'de bahsettim. Yanardağ patlaması beklemiyorum. Ama onun dışında depremi tetikler mi? Daha fazla, yani daha yüksek ölçekli bir depremi tetikler mi sorusuna evet ne yazık ki tetikleyebilir diye cevap vermiştim. Maalesef yani. Evet, enflasyon zaten aldı başını gitti. Daha da yükselecek. Zaten herhalde 2 aydır falan ben size söylüyorum değil mi? Bu konuyla ilgili işte stok yapmaya çalışın, erzak stoğu yapmaya çalışın diye. Hala yapmadıysanız yavaş yavaş yapmaya başlarsınız. Çünkü Mart daha da zorlu olacaktır. Dördüncülük evet muhtemelen öyledir <laughs> sevgili IQ enflasyonda.
Şimdi şey konusunu tekrardan söyleyeyim. Kadınlar bu dönemde çok güçlü olacaklar. Güçlü kadın figürleri çok önde olacak. Ancak dediğim gibi tanımıyorsanız eğer, tanışmadıysanız kimseyle tanışmanızı tavsiye etmiyorum. Buluşmaya gitmeyin. Çünkü bu dönemde gerçekten kadın cinayetleri olabilir. O yüzden lütfen kendinizi koruyun. Tanımadığınız insanlarla da gidip işte bir yerde çay içmeye kalkmayın, kahve içmeye kalkmayın. Uyarmış olayım. Ama kadınlar şu 5 aylık sürede çok fazla konuşulacak. Gençler hakeza yine aynı şekilde çok fazla konuşulacak. Daha doğrusu gençler çok fazla konuşmaya başlayacak. Gençlerin çok daha fazla sesleri çıkmaya başlayacak bu dönem içerisinde. Onu da zaten bir önceki canlı yayınımda belirtmiştim ki akabinde zaten bazı şeyleri zaten görmüşsünüzdür medyada. Gençler daha bir atak olmaya başladı. Daha fazla ses çıkartmaya başladılar ki bunlar daha da fazla artacaktır. Ceylin, o biraz zor görünüyor. Eğer olursa da belki de bir şeylerin hayrına olacaktır ama zor görünüyor. Söylediğim gibi bu dönemde olacak hiçbir şeye şaşırmayın. Neden böyle oldu diye düşünmeyin. Her işte bir hayır vardır. O şekilde düşünün. Güzel günlere odaklanın. Güzellikler. Güzel günler çok yakın. Evet, daha çok göreceğiz öyle şeyleri Ceylin'cim. İşte bu şeylerle ilgili, işte siyasilerle ilgili davalar, soruşturmalar, keza sanatçılarla ilgili soruşturmalar falan bunlar hep devam edecek. Evet, üniversite sınavına girecekler Haziran'da. Ama söylediğim gibi gençler arasında bir yapılanma da söz konusu olacaktır. Yani bir birlik, beraberlik vurgusuyla alakalı. Özellikle Türkiye'de birlik, beraberlik teması çok gündemde olacak. 2025 yılı için söylüyorum. Bakalım neler olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Her şey hayrımıza olsun inşallah. Başka bir şey var mı?
Türkiye dış politikada biraz zorlanabilir bu arada. Güzellikler. Diplomatik görüşmelerde agresif tutumlar olabilir, görebiliriz. Dış politikada biraz zorlanacağımız bir dönem olacaktır. Türkiye açısından söylüyorum. Bakalım neler olacak. Notlarıma bakıyorum bir yandan. Söyleyebileceğim başka bir şey yok galiba. Aslında söyleyebileceğim çok şey var ama şimdilik bu kadar söyleyebiliyorum güzellikler. <laughs> Bakalım. Ceylin'cim neler olacak neler. Bak birazcık daha sabret. Çok farklı şeyler olacak. Çok da güzel şeyler olacak. Ama deprem konusunda tekrar söylüyorum, dikkatli olmanızda fayda var. Güzellikler biraz durum çok iç açıcı gözükmüyor ne yazık ki. Dünyada keza yine doğal afetler devam edecektir. Zaten söyledim, 2025 yılı doğal afetler yılı ve sansasyonel <laughs> haberler yılı olacak. Değişim dönüşüm yılı olacak demiştim. Birçok şey değişecek. Hem ülkemizde hem dünyada birçok şeyin değiştiğini göreceğiz bu yıl. <clears throat> Evet. Başka bir şey yoksa eğer çok fazla zamanınızı almayacağım. Yine bakayım. Şimdi Venüs'ün Koç burcuna geçmesi ile birlikte hangi hani burçlar daha fazla etkilenir derseniz eğer, Koçlar, Teraziler, Yengeçler ve Oğlaklar çok etkilenir. Güzellikler. Özellikle bu burçlarda olanlar yeni bir ilişkiye başlamasınlar. Çok yanılabilirler. Onu söyleyebilirim. Başka?
Yani zor günler, zor zamanlar hep birlikte atlatacağız inşallah güzellikler. Her şey bizim iyiliğimiz için olacak. Her şey güzelliğimiz için olacak, iyiliğimiz için olacak, mutluluğumuz için olacak. O zaman den şimdilik bu kadar diyeyim. Bu arada 12 Şubat'ta değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam Aslan Burcu'nda dolunay meydana gelecek. O da tehlikelidir. Onunla ilgili ayrı bir canlı yayın yapabilirim. Neler yaşayabilirizle ilgili bilgiler verebilirim. Öngörülerimi sunabilirim sizlere. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çok fazla uzatamıyorum bugün canlı yayını. Çünkü dediğim gibi biraz rahatsızlık var. Geçenlerde işte dediğim gibi bir antidepresan kullanmıştım. Bayağı bir etkiledi beni. Kullanmamaya karar verdim. Hepiniz için her şey çok güzel olsun. Her şey çok iyi olsun. Ve lütfen bu dönemde kimseyle tanışmayın. Güzellikler olur mu? Yani tanımadığınız kimseyle tanışmayın. Tanışmaya gitmeyin. Kadınlar olarak lütfen gücünüzü de ortaya koyun. Gücünüzü gösterin. İçinizde tutmayın bazı şeyleri. Çünkü içinizde tutarsanız biliyorsunuz içimize doğru patlıyoruz ve bu bize hiç iyi gelmiyor. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmadıysanız olmanızı rica ediyorum. Yayınımı beğenmeyi de unutmayın. Yorumlar yapmayı lütfen unutmayın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum biliyorsunuz. Ve biliyorum ki sizler de beni çok seviyorsunuz. Belki yarın, belki de yarından sonra bu Aslan Burcu'ndaki dolunayla ilgili yine bir canlı yayın yapabilirim. Hepinizi bekliyor olacağım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere ve unutmadan ne diyoruz? Kanatlarımızı kimsenin kırmasına izin vermiyoruz, değil mi? Hoşça kalın.